Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine bir dergi açılımı çekiyorum arkadaşlar. Bu sefer çok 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 güzel bir dergi açıyorum. Çünkü arkadaşlar bu sefer bir dergi değil iki dergi açacağım. Ama bu dergileri yani bir tek bu videoda değil ayrı ayrı videolara yapacağım. Yani mesela diyelim bu videoda başka bir dergi açtım. Diğer dergiyi ise e, farklı bir videoda açacağım. O zaman arkadaşlar sizi bekletmeden hemen bir an önce dergiyi göstereyim. Dergi arkadaşlar çok güzel. Yani bunu hiç aldınız mı bilmiyorum. Ben YouTube'a baktım, birkaç kişi de gördüm. Ama bundan ben de aldım arkadaşlar. Hazır mısınız? bir, iki, üç. İşte arkadaşlar çok güzel. Biliyorsunuz bir önceki videomda Lisa dergisini açmıştım. Bu videomda ise arkadaşlar Jisoo dergisini açacağım. Yani yine K-Star'ın şöyle Jisoo dergisi. Jisoo'nun yeni çıkan şarkısının dergisi arkadaşlar. Çok güzel. Arkasında ise stickerlar var. Şöyle çok güzel. Stickerları inceleyeceğiz ama ondan önce kapak incelemesine geçelim. Şöyle arkadaşlar burada Genç K-pop Extra yazıyor. K-Star Jisoo yazıyor. Yeni şarkısının ismi. Ve Jisoo'nun harika güzeller güzeli fotoğrafı. İçindekiler. Ve burada da arkadaşlar iki bin yirmi beşin ikinci serisi ve fiyatı da seksen lira arkadaşlar. Şimdi içindekileri size okuyayım. İçinde arkadaşlar on altı fotokart var, yirmi dört poster, dokuz instra kart, doksan sticker ve bir tane de dev poster var. Çok güzel. Stickerları zaten burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bence gayet güzel. Fotoğraf seçimleri de çok güzel ve çok tatlı. Şöyle yakından bakın isterseniz. Burada arkadaşlar hem farklı emojiler hem de farklı yazılar koymuşlar. Sadece Jisoo yok. Bu da güzel bir şey olmuş. Böyle. Şimdi o zaman arkadaşlar hemen dergiyi açmaya geçelim. Şöyle açma yeri arka kısımda arkadaşlar. Bu K-Star'ın açma yerleri çok kolay açılıyor. Şöyle bakın. Açtım. Şimdi şöyle arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
İlk defa değil arkadaşlar. Benim biliyorsunuz e, yani izleyenleriniz var bilmiyorum. İzlemediyseniz bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Benim arkadaşlar bir de K-Doll'ün e, açtığım bir Jisoo dergisi var. Şimdi şöyle arkadaşlar dergiyi poşetinden çıkarttık. Çıkarınca ayrı bir güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar derginin sayfasını, yani sayfa dediğim derginin kapağını açıyorum. Evet arkadaşlar, derginin kapağını açıyorum. Bir saniye, bunlar çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. İlk olarak size gördüğünüz şeyden başlayayım. Sticker görmüştünüz, ondan başlayayım. Şöyle, bunu gördünüz zaten. Arkası da boş. Bu şekil. Sonra arkadaşlar burada posterler var. Çok güzel. Bir saniye, çok güzeller bu arada arkadaşlar. Posterleri en son göstereceğim ama. Sonra burada instra kartlar var. Ve foto kartlar var. Arkadaşlar foto kartların fotoğraf seçimi aşırı aşırı güzel. Bakın. Burada Rose ile çekindikleri fotoğrafı bile var arkadaşlar. Ve bu da e, Lisa dergisindeki gibi arkadaşlar. İki sayfa şöyle. Bu şekilde. Bunu ayırabiliyorsunuz böyle. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Ya ben bunları koparmaya kıyamam ama. Çok güzeller. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir de e, burada da posterlerimiz var. Şöyle. Şimdi bunları size göstereceğim. Ama ondan önce bir dergimize göz atalım. Şöyle arkadaşlar kapağını göstermiştim, ön kapağını. Arka kısmında ise içindekileri gösteriyor. İçindekilerde o arkadaşlar dev poster çok güzel. Bu arada bir önceki videomda Lisa'yı asacağımı söylemiştim arkadaşlar. Ben Lisa'yı asmaktan vazgeçtim. Yani sanırım Jisoo'yu asacağım. Çünkü Jisoo daha güzel gözüküyor. Neyse. Sonra burada arkadaşlar bir tane dergi şöyle gösteriyor onu. Posterlerimiz burada. Ekstra kartlarımız burada. Foto kartlarımız ve stickerlarımız var. İç kısım ise şöyle arkadaşlar, Jisoo'nun yeni solosu ve yeni çıkan şarkılarından falan böyle bilgiler bahsediyor.
Çok güzel. İçinde sayfa yok ama yine de güzel. Şimdi arkadaşlar size e, posterleri göstereceğim. O zaman göstereyim. İlk sayfada arkadaşlar Jisoo'nun çok tatlı bir fotoğrafı var. Burada yine çok tatlı bir fotoğrafı var Jisoo'nun. Arkada ise şu ünlü merdivende çekindiği fotoğraf var. Ve bu, evet, Jisoo'nun şöyle bir kalp tutuyor biliyorsunuz ki arkadaşlar klibinde, kutunun içinde. Böyle saat gibi o fotoğrafı var. İç kısımda ise burada Jisoo'nun harika yine şöyle ışıklar altında delik bir duvardan ya da çatlamış duvardan çıktığı bir fotoğraf var. Burada Jisoo'nun şöyle yerde durduğu bir fotoğraf var. Bu çok güzel. Bu sanırım Jisoo'nun yeni, e, o şey şarkısı değil. Bu bir tane şarkı vardı, adını unuttum. Yani başka bir şarkıya ait. Bu da arkadaşlar şöyle Jisoo'nun tatlı fotoğrafı ve yine burada çok güzel bir fotoğrafı var. İç kısım ise daha güzel arkadaşlar. Bakın burada ilk olarak burayı göstereyim. Şöyle döndürelim. Burada arkadaşlar Jisoo'nun şöyle bir fotoğrafı var. Burada biraz küçük gözüküyor. Burada kapak fotoğrafındaki şey var, resim var. Burada Jisoo'nun düz saçlı hali var. Burada da benim önceki aldığım dergideki kapak fotoğrafı var. Ee, burada şöyle arkadaşlar yine birkaç tatlı fotoğrafı. Şöyle bir fotoğrafı var. Ve böyle bir fotoğrafı var. Oy, sayfa çok büyük arkadaşlar, göstermekte zorlanıyorum. Evet, şimdi burada yine Jisoo'nun bir tane şöyle bir fotoğrafı var. Ve yine güzeller güzeli bir böyle takım elbise gibi. Ama çok şık bir, yani kadın elbisesi gibi çok güzel duruyor. Zaten kadın elbisesi ama takım elbiseli gibi çok güzel. Arkada ise Jisoo'nun yine böyle sadece e, bu derginin ismi neydi? Amekta diye söyleniyor tam, e, sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Amekta şeyi var. Böyle. Bu arada arkadaşlar e, Amekta'nın Türkçesi sanırım deprem demek. Onu da söyleyeyim. Burada yine Jisoo'nun böyle tatlı fotoğrafları var. Ve burada da öyle.
Sonra evet, dev poster arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar büyük ki kameraya sığmıyor bile arkadaşlar. Çok büyük. Yani ben arkasında kayboluyorum ama çok güzel arkadaşlar. Ee, posterlerimiz bu kadardı. Şöyle iki sayfadan oluşuyor. Ama arkadaşlar yirmi dört poster var. Böyle tekli tekli. Şimdi size arkadaşlar fotokartlar nasıl koparılır onları göstereceğim. Bu sefer fotokartı göstereceğim. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bunun için tabii ki de önce ortadan ikiye ayırmamız gerekiyor. Şöyle katlıyorduk. Hatırlıyorsunuz. Böyle. Ve böyle katlıyorduk. Sonra arkadaşlar bu şekilde yapıp şöyle ayırıyorduk. Böyle. Bakın iki sayfa ayrı ayrı böyle şeyleriniz oldu. Şimdi fotokartları göstereceğim arkadaşlar. Şu alt sıradan yapalım. Öncelikle bunları şöyle bir katlıyoruz arkadaşlar. Ama tırtıklarından. Ve böyle katlıyoruz. Bu şekilde. Sonra böyle yapıyoruz. Ve böyle kopuyor. Bu arada arkadaşlar sesi çok güzel. Bakın çok güzel. Şimdi hangi fotoğrafı yapsak? Şunu yapalım arkadaşlar. Bu daha güzel. Şöyle bunu şu şekilde katlıyoruz. Böyle. Ve böyle katlıyoruz. İşte çok güzel. Ve arkadaşlar kenarlarında şöyle turuncu şeritler var. Bunlar da çok güzel duruyor. Önü bu şekil. Arkası ise böyle. Bence gayet güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrar bir göz atalım. Jisoo dergisinin içinden çıkanlar. Sticker, fotokart, Instacart, posterler ve dergi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yani daha fazla dergi açılım videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve takipte kalmayı hiç ama hiç unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki dergi açılım videomu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.